Gel çocuğum. Gel çocuğum.
Tamam elimi bırak, ben tek yürüyeyim ya.
Tut elimi. Acaba ne yapacak Eminönü'nde?
Yani belki de birileriyle buluşacaktır.
Kafanı kullan birazcık malcım. Eminönü'nde ne var?
Ne var?
Kuyumcular. Kuyumcular ne yaparlar?
Ne yaparlar?
Altın alır, altın satarlar.
Evet, altın alır altın. Ama ben sana daha önce de söyledim yani, bu kadın tekin bir şeye benzemiyor. Sürekli bir şeyler karıştırıyormuş gibi.
Evet, çay var, limonata var. Çay var, limonata var. Ablacığım çay.
E hadi ver bir tane. Limonun var mı?
Yok.
Çüş, ne kadar kibarsın. Çocuğa da meyve suyu ver.
Ne meyve suyu, ne çocuğu ya? <clears throat> Ben bir tane Türk kahvesi alabilir miyim? Şekersiz.
Sen ne zaman Türk kahvesi işinde şimdi istiyorsun?
İçtim ya evde bir tane.
Ver meyve suyu.
Bereket versin. Limonata var. Muhterem hanımefendiler, muhterem beyefendiler. Şu elimde görmüş olduğunuz asrın son icadı, limonun içini kurutan, bir damla su bile bırakmayan bu muhteşem alet sayesinde çaylarınız, çorbalarınız yeni lezzetlere yelken açacak.
Git şuna birazcık limon suyu koydur.
Geliyorum yenge hanım, acele yok. Herkese var, herkese var.
Ziyan olacak zaten.
Adamdan.
Diyeceksin senin malın kötü, senin malın adi kardeşim.
Git koy be.
Bunun her tarafında Made in China yazmıyorsa ben bu malı satmıyorum abiciğim.
Hayret bir şey.
Böyle gördüğün gibi limonu al.
Bir şey söyleyeceğim. Biz şu tarafta oturuyoruz da birazcık çayına limon istedi. Ondan sıksak olur mu ya?
Bak koçum, bak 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 limon nasıl çıkıyor görüyor musun? İşte hepsi bu kadar.
Oha!
Haydi bakalım. Var mı efendim bunlardan arzu edenlerden? Çeşitli renkleri mevcut. Var mı efendim bunlardan? Buyur ablacığım.
O ne efendim?
Limon sıkacağı beş lira.
Onu anladım da ben ne yapayım onu?
Ne demek ne yapayım, almayacak mısınız?
Yo.
E o zaman niye torununu yollayıp deneme yaptırıyorsun?
Ne torunu be? Aa, eşek kadar adam ne torunu?
Şimdi de eşek oldum ha.
Hayret bir şey. Sen bana laf mı sokuyorsun yani torun morun diye? Kaçlısın sen?
Ne alaka anneciğim bak şimdi.
Anne mi? Yuh! Ufal da cebime gir, koca adamsın.
Bırak bu işleri teyzeciğim. Almıyorsan almıyorum de. Olay çıkarma.
Hasta mısın nesin be adam? Tamam. Başımın gözümün sadakası olsun be. O ne be kro? Al, al. Neresine soktu kim bilir bunu. Kahretsin.
E inmedi hala bu.
Anladı herhalde takip ettiğimizi. Neyse, iyice eğil eğil. İndik zannetsin. Allah senin cezanı versin Nurten. Gerdanlığım gitti yetmedi. Bütün maaşımı, emekli maaşımı ben bu ıvır zıvıra yatırdım ya.
Yani ama Allah var çok profesyonel. Ben daha önce böylesine Homeland dizisinde izlemiştim Maide teyze. Bu ajanlar peşlerindeki diğer ajanları atlatabilmek için böyle türlü türlü numaralar yapıyorlardı ama bu kadın manyak bir şey çıktı.
Vallahi ben dayanamayacağım artık.
Hayır saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Hadi be oradan.
Gel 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 buraya buraya.
Nurten Hanım, Nurten Hanım. Ver şu gerdanlığımı artık, çıkar neredeyse. Bundan sonra ne sen beni tanırsın ne ben seni. Duymuyor musun kız? Sana diyor. Ah.
Eline sağlık Maide. Ah Nurten ah. Çok erken bırakıp gitti bize.
Çok. Yalnız biraz daha yersen kavuşursun Şermin'cim. Ha gayret.
Ben üzüntümden ne kadar yediğimin farkında mıyım?
Sen hep böyleydin Şermin'cim şimdi.
Ay sen onu bıraktın, ne tesadüf değil mi sizin de aynı vapurda olmanız?
Ya. Tabii Yağmurcuğum tarihi yarımada turuna çıkarayım dedim. Tesadüf. Böyle bir kültür şoku olsun dedim ama... Hayır benim anlamadığım Nurten'in ne işi vardı orada? Acaba Eminönü'nde altın falan mı bozduracaktı?
Ay senin haberin yok mu?
Ya ne oldu?
Nurten'in de çocukluk aşkı varmış bir tane.
Aa,
Her sene bir gün buluşurlarmış Pierre Loti'de.
Aa, e tabii yani şimdi dul kadın yani ne olacak?
Tamam Nurten dul da adam da bekarmış daha. Garibim laf söz olmasın diye gizli gizli buluşuyorlarmış. O gün de buluşmaya gidiyormuş işte. Ecel.
Sen nereden öğrendin bunu, kesin bilgi mi?
E sen cenazeye gelmedin ya. Tutturdun Nurten'in evini temizleyeyim. Helva kavuracağım, mevlüt yapacağız. Gelen misafirlere ayıp olmasın diye. Ay cenazedeydi adam perperişan. Bir de görsen ne yakışıklı Alain Delon.
Gerçekten.
Suzan adamı aldı bir çay içmeye götürdü de teselli etti.
Sana mı kaldı be kadın? Bu lisede de böyleydi. Üç koca eskitti. Faraş. E hadi bana müsaade. Yağmurcuğum evde şimdi.
Tamam şekerim, ellerine sağlık, başımız sağ olsun.
Ne oldu, hayırdır? Aa, mahvolduk. Gülseren?
Yok hala haber. Komşuları tatile çıktı diyorlar.